Merhaba arkadaşlar, bugün Faction Server'dayız. Server'ın IP'sini açacağız zaten. Yanımda Mert var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Mert'in bilgisayarı bozuk olduğu için oyunda değil.
Evet.
Bugün kısa bir server tanıtımı yapacağız. Evet, başlayalım.
Yarın girebilirim ben.
Öncelikle size warp'ları gösterelim. Slash warp. Gördüğünüz gibi burada bölümler var. Şurası savaş bölümü. Şura para kazanma bölümü. Öncelikle lapise gidelim, yani para kazanma bölümü. Burayı kazarak,
Ama tabii sen tanıt istersen ben mikrofonu kapatayım.
tamam.
Ses gelebilir.
Kazarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bir chest'imizi açalım. Evet. Şöyle güzel bir kazma alalım. Benim kazmam vardı da onu evde bıraktım. Eve gidince alırız. Şimdilik hangisini alsak ki? Hangisi? Servet üçlük bir kazma alalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kazabilirsiniz. Daha hızlı kazıyordum da kazmam evde kaldı. Gidip onu alalım. Evet. PG yazdık. PH. PH yazıp evinize gidebilirsiniz arkadaşlar ama öncelikle ev almanız lazım. Gördüğünüz gibi bizim evimiz bura. Sadece bunu sığınak olarak kullandığımız için böyle şekilsiz yaptık. Gördüğünüz tuzaklı sandık arkadaşlar. Evet. Nerede benim kazmam? Bunlar değil. Bu da değil. Bunlar da değil. Nerede benim kazmam? Kazmamı kaybettim. Chest'tedir o kesin ya. Değil. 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 İşte bu arkadaşlar. Buldum sonunda. Şimdi evimize gidelim oradan. Tekrar lapise gidiyoruz. Arkadaşlar burada 4 tane lapis yeri var şöyle. İstediğinize gidebilirsiniz. Ben 4'e gideceğim.
Ama hepsi aynı yani. Hepsi aynı bölgenin.
Evet.
Ayrı yerli köşeleri.
Hiçbir farkı yok.
Aynen.
Kazalım arkadaşlar. Lag var. Gördüğünüz gibi.
Lapis kazıyoruz. Arkadaşlar şimdi böyle kazarak devam edebilirsiniz. Daha sonra üste çıkalım. Gördüğünüz gibi altta level var arkadaşlar. Level. Onları kasa kasa gidip kazma alıp şuralarda, buralarda enchant edebilirsiniz arkadaşlar.
Enchanted.
Gördüğünüz gibi şu an benim büyülememe gerek yok. Şuradan kazma alabilirsiniz. Diamond Pickaxe yazan yerden. Yanından demir kazma alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, daha sonra lapis satma. Şuraya gelip sol tuş tıkladığınızda lapis satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Kazmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi benim kazmam elimdeki en iyi kazma. Kesinlikle hile yoktur arkadaşlar. Yani kendim uğraştım da yaptım kazmayı. Evet arkadaşlar, lapis böyle anlattığım gibi. Daha sonra savaş alanımıza gidelim. Ama öncelikle itemlerimizi chest'e bırakalım. Çünkü giderse yani kötü olur. Evet, savaş alanına gidelim. Şöyle. Biz genelde boss'a gideriz arkadaşlar. Orada iskele şövalye. Gördüğünüz gibi. Burada bu adamları kesmeye çalışırız. Gördüğünüz gibi öldüm. Ha, böyle gidebilirsiniz işte arkadaşlar. Daha sonra markete gidelim. 3 tane market var. Gidiyoruz. Arkadaşlar buralardan ise böyle itemler alabilirsiniz. Daha sonra işte böyle arkadaşlar. Diğer videomuzda size diğer warp'ları da açıklayacağım. Diğer video için en az 50 like almamız lazım. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.